Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki renkli mavi beyaz ipim var arkadaşlar. Bunlar bebe yünü. Siz istediğiniz evdeki iplerinizi kullanabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Ben bunu arkadaşlar üç numarayla ördüm. Siz beş veya dört ile örerseniz daha iyi olur. Ben bu modeli ördüğümde, parçamı ördüğümde üç numaram yoktu. dört numaram yoktu. üç ile ördüm. Siz kalın bir şişle örerseniz modeliniz daha düzgün olur, daha iyi olur. Yumuşacık bir battaniye elde edersiniz. Şimdi modelimize geçelim. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ben çok severek çalıştım arkadaşlar. Umarım siz de seversiniz. Benimle beraber yaparsınız. Şöyle bundan farklı iplerle, çanta ipleriyle çanta yapabilirsiniz. Böyle bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz modelinizi. Şöyle arkasında gösterelim. Arkası da bu şekilde. Arkası bile düzgün model gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle modelimizi yine çevirelim düz yüzüne. Şimdi modelimize geçelim. Şöyle şu kalınlıkta dört numarayla falan örerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Ben bunu üçlü örmüştüm. Bu şişlerim daha kargodaydı, gelmemişti. Şöyle biraz daha sert oldu benimki, küçük numarayla ördüğüm için kalın şişle çok güzel battaniye olur diye düşünüyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Birkaç tane ben zincir çekeceğim arkadaşlar. Siz ne yapıyorsanız ona göre zincir çekin. Yalnız zincirlerinizi şöyle gördüğünüz gibi büyük çekin ki alt kısmı toparlanma yapmasın. Bol bol geniş zincirler çekin. Ben oldukça geniş zincirler çekiyorum. Bu da üç buçuk arkadaşlar. Şu anda kullandığım, bari büyükle göstereyim sizin için de görmüş olasınız. Şu kadar benim için yeterli. İki tane daha çekeyim. Şimdi ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Şöyle ilk baştakine batıp ilmeğimi çıkardım. Ben oldukça bol örüyorum arkadaşlar. Bol örerseniz daha güzel bir örgü elde edersiniz.
Her zaman zincirinizi büyük çekin arkadaşlar. İlmeklerinizi attıktan sonra metreyle ölçün eğer battaniye yapıyorsanız. Çünkü yaptığınız zaman toparlanma yapar zincir. Fazla çektikten sonra şöyle iki zincir kala bunları kesin. Zinciri kesersiniz. Oradan ipi sıkılarsınız. Zarar olmaz hiç örgüye. Şöyle ikişer ikişer toparlayarak bu tarafa doğru geliyorum. Tunus işinin yapması çok kolay arkadaşlar. Hemencik ilerliyor ve bitiyor. Şöyle iki günde battaniyeler yapılabilir tunus işiyle. Ve sıramızı bitirdik. Şimdi mavi ipimizi alıyoruz. Mavi ipimle devam ediyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Siz bağlayabilirsiniz de onu da söylemiş olayım. Şöyle iyice sıkıştırdım. Bunu almıyorum. Bunu almadım. Şöyle iki ilmeğimi birden alıyorum. İki ilmeğimi aldım. Yalnız ikisini beraber örmüyoruz. Şöyle bir tanesinden ilmeğimi çıkardım. Bunu boş bırakıyorum. Bunu örmüyoruz. Tekrar iki tane beraber alıyorum. Bu baştakini ilmek çıkarıyorum. Bunu örmüyorum. Bir tanesini örüyoruz, bir tanesini örmüyoruz. Tekrardan iki tane ilmek alıyorum. İki tane ilmeği alıyorum. Bu baştakini örüyorum. Bunu örmüyorum. Bu boş kalıyor. İki tane ilmek alıyorum. Baştakini ördüm. Bunu bıraktım. Yine iki tane ilmek alıyoruz. Bunu bıraktım. Örmedim. Tekrar ikisinden aldım. Bunu bıraktım. Örmedim. İki tane beraber aldım. Bunu bıraktım. Örmedim. Tekrar ilmek alıyorum. Bunu bıraktım. Burada iki tane ilmek bırakalım arkadaşlar. Bunları boş örüyorum. Üç tane. İki tane kalabilir. Saysaydık ona göre ayarlamış olurduk. Şimdi bunları normal bir şekilde örüyorum.
Sadece model olduğu için saymadım. Düz olarak kapatarak geri geliyorum. Şöyle ikisini tek tek kapatıyoruz hepsini. Bu ilmekle bunu beraber kapatıyoruz. Şöyle, şöyle ve kapattık. Şimdi beyaz kısmına geçiyoruz. Beyaz kısmını yapacağız. Öncelikle ipimi rengini değiştiriyorum. Şimdi beyazlarımızı hangisini örmediysek onu öreceğiz arkadaşlar. Şöyle ikisinden alıyorum. Bunları şöyle düz örüyorum. Beyaz sırasında beyazları örüyoruz. Şu beyazları atlatmıştık. Buradan bir tane boş ördüm. Bunları normal bir şekilde ördüm. Şimdi buradan batıyorum. İkisini beraber aldık. Mavileri örmüştük. Şimdi beyaz, beyazları bırakmıştık. Şimdi beyazları örüyoruz. Mavileri bırakıyorum. Maviyi örmedim. Tekrar ikisini beraber yapıp beyazları örüyoruz. Maviyi bıraktım. Şöyle mavi bırakıp beyazı ördük. İkisine batıyoruz. Beyazı örüyoruz. İkisinden batıp iki ilmekten batıp beyazı örüp maviyi bırakıyoruz. İki ilmekten batıyorum. Beyazı örüyorum. Mavi kalıyor. Şöyle tekrar iki ilmekten batıp beyaz ördük, maviyi bıraktık. Şöyle ördüm. Burada iki tane boş ilmeğimiz var. Bunları düz olarak ördüm. Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum. Yani bununla bunu iki sayıyorum arkadaşlar. Yani buradakileri iki iki kapatmıyoruz. Bunları tek tek kapatıyoruz. Şu ilmekle beraber iki oluyor. Bunu da alıyoruz. Bununla şunu beraber kapatıyoruz. Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Tabii ki bilenler biliyorlar.
Şimdi mavi sırasına geçiyorum. Şöyle ipimi birazcık alayım. Şöyle arkadan alalım. Şu ipimi aşağı alıyorum. Şöyle bu arkada kalsın şu kenarı. Şunu şöyle ipime geçirdim. İyice sıkıladım. Şimdi de mavileri öreceğiz arkadaşlar. Beyazları bırakacağız. Mavileri öreceğiz. Şöyle battım. Mavi örüyoruz. Mavi ipimizle mavileri örüyoruz. Beyaz ipimizle de beyazları örüyoruz. Hiç şaşırmaca yok arkadaşlar. Mavi sırasında mavi ilmeklerimizi örüyoruz. Tabi siz hangi renkle yapıyorsanız ona göre ayarlayacaksınız. Beyaz sırasında beyazlarımızı örüyoruz. Gördüğünüz gibi beyazları bırakıyorum. İki ilmekten alıyorum. Mavileri örüyorum. Birinci sırada biraz şaşırabilirsiniz. Çünkü hep aynı renkten yapıyoruz. Şimdi mavileri örüyorum. Mavi sırasında mavileri ördüm. Şöyle bunları bir tane ördüm. Son ilmeğimi düz olarak ördüm ve bunları kapatıyorum. Şöyle iki iki kapatalım. Bir sırada beyazdan göstereyim, iyice anlaşılmış olsun. Beyaz sırasında da beyazları öreceğiz çünkü. Modelimiz ilerledikçe belli oluyor zaten. Hareket ettiği için çok bazen puslanıyor arkadaşlar. Odaklama sorunu oluyor. Kapattım. Şimdi beyaza geçiyorum. Şöyle geçiş yaptım. Şöyle ikisinden alıyorum. Bunu tek örüyoruz. Çünkü beyaz öreceğiz arkadaşlar. Burada bir tane, bir sırada bir tane tek örüyoruz. Bir sırada örmüyoruz. Bir tane modelde öyle denk gelebilir. Beyaz kısımları öreceğimiz için şöyle beyazı. Bu sırada da beyaz. Beyaz ipimizle beyaz kısımlarını örüyoruz. Mavileri atlıyoruz. Mavileri örmeden şişimizi alıyoruz.
İki tane boşumuz var. Bir sırada bir tane kalıyor. Bir sırada iki tane. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.